Tekrar merhaba. En son cisimlere ateş etme konusuyla alakalı gerekli hiyerarşik nesne yapısını oluşturmuştuk. Sıra ateş etmemizi sağlayacak olan JavaScript dosyasını oluşturmakta. Hemen oluşturalım ve bunu MonoDevelop editörü üzerinde açalım. Evet. Start ve update fonksiyonları default olarak geldi. Biz öncelikle e, değişkenlerimizi tanımlayalım. Zeminimizi tanımlayalım. Bunu daha sonra start fonksiyonu içerisinde renklendireceğiz. Keza silah nesnesi de diğer nesnelerden ayrılan yapısıyla dikkat çekiyor. Evet. Namlumuzu gene game object olarak tanımlayalım. Ardından mermiyi, burası önemli. Bu game object değil. Hatırlarsanız prefab yapmıştık. Bu da transform olarak tanımlanacak. Ve sonrasında mermilerin çıkış hızını temsil eden bir hız nesnesi integer veri tipinde tanımlanacak ve çıkan mermilerin ne kadar süre içerisinde oyun içerisindeki o yapıdan yok edilmesini sağlayacak süreyi belirliyoruz. Süre değişkeni şu bakımdan önem kazanmakta. Atılan mermi sayısı oldukça fazla olabilir. Dolayısıyla bu da oyun için ekstra bir yük demektir. Bu nesnelerin tabi mermi ateş edildikten bir süre, çok çok kısa bir süre sonra platformdan F P S karakterin olduğu pozisyondan uzaklaşacak. Dolayısıyla bunu silmek oldukça mantıklı bir hareket. Ve biz de bu süre bir saniye olarak ayarlayacağız. Ancak bunu dinamik olarak integer veri tipinde oluşturuyoruz. Start fonksiyonu içerisinde zemin ve silah nesnelerini renklendirelim. Zemini pardon, silah, siyah yapalım. Silah nesnesini de mavi yapalım. Evet, start fonksiyonu tamamlandı. Evet, sıra geldi ne zaman ateş edileceği. Yani bu update fonksiyonu ne zaman çalışacağı. Biz istiyoruz ki mouse'un sol tuşuna basıldığı zaman get mouse button fonksiyonu kitapta e, gerekli bölümleri okuduğunuzda anlayacağınız üzere aldığı parametre bakımından mouse'un hangi tuşuna basıldığı zaman ne çalışsın noktasında yardımcı oluyor. Örneğin biz sıfır tanımlayarak mouse'un sol tuşunun çalışmasının aktif olmasını sağladık. Sırasıyla bir ve iki e, sol ve scroll tuşlarını temsil edecek. Evet, biz şu an sol tuşa basıldığı zaman yeni bir F P S durumu oluşturalım. Instantiate oluşturalım. Instantiate.
Bazen Unity editöründe I tuşu çalışmamakta. Dolayısıyla biz kopyala çalıştır mantığıyla oluşturmakta fayda görüyoruz. Instantiate içerisinde mermi nesnesinin mermi nesnesinin namlunun pozisyonu olmak suretiyle quaternion yanında bir kendine I D bulmasını istiyoruz. Identity. Evet, işte böyle. Instantiate. Doğru yazdık, evet. Daha sonra o F P S durumu fizik kuralları çerçevesinde bir kuvvet kazanacak, ileri doğru gidecek. Tabii merminin haliyle ileri doğru gitmesini öngörürüz. Transform forward. Ve tabii ki de oluşturduğumuz hız değişkeniyle. Buradaki T'nin ufak olması gerekiyor. Transformla transform, ufak transformla büyük transform arasındaki farkı kitapta bulabilirsiniz arkadaşlar. F P S Game Object oluşan yani e, mermilerin kaybolması şu kadar süre içerisinde olsun diyoruz. Evet. Bu ateş etme bir hata olduk galiba. Noktalı virgül hatası oldu herhalde. Evet. Dip konsol fonksiyonunda nerede işe yaradığını da görmüş olduk böylece. Temsili olarak. Burada e, bir pozisyon hatası oldu. Evet arkadaşlar. Burada nedense noktalı iki nokta üst üste koyduk. Böyle bir hata oldu. Evet, şu an herhangi bir hata yok. F P S controller altına ateş etme scriptini tanımlıyoruz. Daha sonra değişkenlere gerekli nesneleri atayacağız. Zemin içine zemin nesnesini atıyoruz. Silah değişkenine silah nesnesini atıyoruz. Namlu değişkenine namlu nesnesini atıyoruz. Mermiye prefab koyacağız tabii ki de. Oluşturduğumuz prefab burada. Hız fazla olsun. Sürede bir, bir saniye içerisinde de mermi kaybolsun istiyoruz. Çalıştırdığımız zaman görüyorsunuz. Mermi mouse'a basılı olduğu süre zarfında sürekli ateş ediyor. Burada önemli olan nokta destroy fonksiyonunun hiyerarşi bloğunu incelerseniz sürekli olarak oluşan mermileri siliyor olması. Evet, hızı biraz daha arttırırsak eğer on bin yaparsak hiç görünmeyecek herhalde. Bayağı uzağa gidiyor, görüyorsunuz. Tabi burada mermi boyutu, biz merminin boyutunu ve gidişatını görelim diye büyük yaptık ancak mermiyi daha ufak yapmakta fayda var tabi. Burada karşıya nesneler koyarak o nesnelerle on trigger enter veya on collision enter fonksiyonlarını kullanmak suretiyle temaslar doğrultusunda işlemler yaptırabilirsiniz. Şöyle bu bloğu da biraz uzaklaştırarak nesnemizin çalışmasını daha net görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu bölümde F P S türü bir karakteri etrafa ateş ederek böylece eğlenceli bir örnek yapmak istedik. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.